Dolgu lastikle şambrel lastiğinin farkı nedir? Patlamaz dolgu lastik. Neva altmış beş ağır olduğu için, darbe aldığı için normal lastiği patlıyor, sıkıntı yaratıyor. Dolgu lastik patlama yapmaz. Evet, biraz esnemede farkı olur ama patlama yapmaz. Gördüğünüz gibi normal Mi'nin N altmış beş, e, Mi altmış beş, Pro, Pro ikinin bu lastikleri. Bunların da dolguları var. Yani ben şimdi binecek olsam dolguyu tercih ederim. Çünkü çıktım sabah bir yere gideceğim, gezeceğim. Lastik patlıyor. Bütün enerjim gitmiş oluyor. Onun için dolgu lastiği öneriyoruz. Çok rahat kullanımı var. Yani sıkıntı yapmaz.
Peki ben karışık kullanmak istesem önde hangisi, arkada hangisi olması gerekir?
Şimdi şöyle mantık olarak siz de düşünürseniz, tabii ki hep söylüyorum ben, çok araştırıyorum, geziyorum, tek tek soruyorum. Cihaza bindiğiniz zaman yükünüz tamamen arka lastiğe geliyor. Onun için arka lastik dolgu, ön lastik havalı olma şansı var. O zaman rahat edersiniz.